Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Bayanım yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın canlarım. Bakın kahve fincanı bir gün neler çıkacak. Çok güzel çıkmış bakın, ferah, aydınlık. Arkadaşlar bakın çok güzel. 3-4 kişilik bir toplanıyorsunuz, bir yere gidiyorsunuz arkadaşlar. Belki burada iftar sofrası olabilir böyle. Bakın masanız var, çok güzel oturuyorsunuz. Hepiniz de elinizde bir şeyler taşıdığınızı görüyorum arkadaşlar. Öyle masanız var. Aşağıda da bakın gelin mi desem, bir söz mü, nişan mı desem, bakın yola gidiyorsunuz. Yolda da öyle bir şeylerle karşılaşıyorsunuz. Vardığınız evde canlarım. Yani öyle üzülüyorum, ediyorum diyorsunuz da bakın ayaklarınızı yukarıdan aşağı sarlamışsınız. Bir yerde oturuyorsunuz. Yalnız kalmaya ihtiyacım var diyebilirsiniz arkadaşlar. Ben yalnız kalmaya çok ihtiyacım var. Kalabalıktan sıkıldım diyebilirsiniz canlarım. <sighs> Yorgunsunuz, bitkinsiniz. Ne yiyip ne içtiğinizi farkında değilsiniz arkadaşlar. Kendiniz, sağlığınızdan önemli başka bir şey yok canlarım. Önce sağlığınız önemlidir. Arkadaşlar bir şeyler yapıyorsunuz. Yani birini gözüne yaranamıyorsunuz. Yani bu ailenizden biri olabilir. Bakın ağaç var. Ağaçın ildizi çok yüksek, büyük. Yani ildiz altına alıyor. Yani üstü biraz hafif hafif yavaş yavaş uzadığını görüyorum. Belki diyebilir yani bunun hiçbir şeyi yok zaten şöyle böyle. Ama siz az azdan olsa da yatırım yapmaya çalışıyorsunuz. Yani diyebilirsiniz ben mütevazi insanım, ben olduğum gibi yaşamayı seviyorum diyebilirsiniz. Aşağıda da bakın kuzu çıkmış, ne kadar güzel koşuyor arkadaşlar. Koşarak böyle bir yerlere gidip gelmeye arzunuz olabilir. Artık ben kendimi düşünürüm diyebilirsiniz. Bakın yerden böyle şeyler topluyorsunuz. Sepete böyle ağaçları altından sepete bir şeyler topluyorsunuz arkadaşlar. Mantar mı desem, şey mi desem. Şurada da geyik çıkmış arkadaşlar. Geyik şarkı çıkmış arkadaşlar. Böyle geyik kafası yani. Böyle çok güzel şeyler yani. Birine adım attınız olmayacak dediniz. Ondan adım yeni ya karşı taraftan adım gelir arkadaşlar. Bu işe olur, şey olur, aşk olur. Bakın yüz yüze geldiğinizi görüyorum bu yan taraftan bakınca. 3-4 kişi de bakın sizin aranızı yapmaya çalışıyor zaten. Sizi böyle birleştirmeye çalışıyor. Belki gittiniz, ayrıldınız. Belki de yeni kapı açarak aynı insandan barışıp yaşamaya da olabilir arkadaşlar. Yani olmaz dediğiniz bir şey olabilir. Şurada da böyle siz yukarı doğru bakarken sen şuraya bak diye sizi bir şey gösteriyor bakın. Şöyle belge gösteriyor aşağı göstermeye. Ama sizin kafanızı eğmeye niyetiniz yok diyebilirsiniz. Ben tükürdüğüm tükürüğü ağzıma almam. Belki biri sizden yeniden başlamaya çalışabilir diyebilirsiniz arkadaşlar. Kaç kere ben bunu görmezden geldim.